Selam dostlarım, hepiniz yeni bir A T S videosuna hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi şöyle canavar bir makine yaptık. Bu makineyle, evet, bu makineyle milyon dolarlık otoyolda seyahat edeceğiz. Gerçekten çok güzel bir yol var önümüzde. Bu yol A T S'nin en baba yollarından birisi. Ama şu dorseye vesaire bir kaliteye bakın abi, böyle bir şey olamaz ya. Çok güzelsin be sen. Gerçekten çok güzel her şey. Gerçekten bu güzel, e, haritanın bu kısmında böyle canavar gibi bir makineyle seyahat etmek istedim. Şöyle bir motorumuzu çalıştıralım abi. Direksiyonun güzelliğine bakın şöyle. Size bir göstereyim şöyle. Direksiyonun güzelliği görüyorsunuz zaten. Anlatmaya çok da bir gerek yok içerisini. Arkası bildiğiniz gibi yaptık bir şeyler işte kendimize göre. Ama şu direksiyon ayrıntısındaki revolverler herhalde bunlar. Mükemmel abi, böyle bir şey olamaz. Gerçekten harika bir detay bunların hepsi. Hadi bakalım hayırlısıyla şimdi şu yola bir çıkalım. O otoyolu size göstermek istiyorum çünkü. Gerçekten çok keyifli bir yolculuk olacağına eminim. Hemen siz videoya başlamadan daha beğenileri atarsanız beni çok memnun edersiniz. Haydi bakalım şöyle şimdi bir döndürelim abi. Yavaş gel de üstüne çıkmayayım değil mi güzel kardeşim benim? Yani sen bilirsin tabii, o da senin özgür tercihin yani. Benlik sıkıntı yok. Şimdi abi şu otoyolumuza bir dönelim. Asıl orada, asıl o yolda zaten. Olay o yolda yani. Buralarda hiçbir şey yok. Normal şehir içindeyiz. Kasaba içerisi burası ama o yol nasıl bir yol arkadaşlar? Gerçekten milyon dolarlarca paranın harcanması boşa gitmemiş yani. Bal gibi, bal dök yala bir otoyol yapmış adamlar. Gerçekten çok tatlı her şey. Abi şu makineye bakar mısınız ya? Yanda da renk kardeşimiz var ya. Canım benim. Bizimki biraz daha parlak kaçmış tabi ama lan makineye bakın arkadaş ya. Sen nasıl bir şeysin be? Hadi bakalım. Çok tatlı bir makineyle gidiyoruz. Çok tatlı bir makineyle seyahat edeceğiz. Bizi şu ışık bir salarsa artık. Ya artık bir zahmet olacak ama kusura bakmayıver yani, biz de bir gidelim yani. Biz de kamyon sürmeye geldik çünkü buraya. Adam üstüme çıkacak zannettim lan bir an. Bir işkillendim yani. Abi makine çok güzel ya. Lan direksiyonlara bak, ortaya da şeyi koymuş, mermi yatağına. Allah'ım Allah'ım. Bu nasıl bir güzel bir şey. Şimdi zaten siz otoyolun o şakşaklı kısmına geldiğimizde anlayacaksınız nereye geldiğimizi. Aslında çok da fazla bilinen bir yol değil burası. Üzücü olan yanı orası zaten. A T S de çok fazla bilinen bir oyun değil bizim memlekette. Ha biliniyor da tercih edilmiyor yani, mevzu o.
Sarı tırımızın üzerine sarı limonumuzu oturttuk görmüş olduğunuz gibi. Dedim eksik olmasın yani. Her şey sapsarı makinede. O niye uygun olmasın yani. Evet abiler. Lan yedinci viteste kalkıyor makine ya. Görüyor musun abi canavarı? Görüyor musun canavarı? Of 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 of. Kalktı hem de ne kalktı yani. Şu aha kalktı geyiği var ya. Biz de şöyle bir yardıralım gidelim abi. Hadi ama şu ışıklar bize bir müsaade ederse artık gerçekten benim canım sıkılmaya başladı yani ha. Habire ışık habire ışık, bu nedir la böyle? Biz milyon dolarlık otoyol diyoruz, videosunu çekeceğiz diyoruz. Siz bize habire kırmızı ışık habire kırmızı ışık, böyle olmaz bu işler beyler. Kusura bakmayın yani. Biz de böyle bir delikanlıyız yani. Evet gencolar, şimdi geliyoruz o meşhur yola. Gerçekten abi şuraya bakar mısın ya? Nasıl bir oyun lan bu? Ya böyle güzel bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten yani tamam E T S eyvallah, canımız ciğerimiz E T S de yani. Şu oyundaki ambiyans hiçbir oyunda yok ya. Gerçekten yok yani. Adamlar yapmış abi. S C S çalışmış yani bu adamlara, öyle diyeyim size yani. Gerçekten S C S çalışmış abi. Taş kayalara dikkat edin diyor. Neymiş? San Juan Ulusal Ormanı diyor. Vay vay vay. Tamam kardeş, biz öyle ormana mormana zarar verecek bir adam değiliz zaten yani. Tamam Kastamonluyuz ama bizim orası da ormanlık yani. Severiz biz ormanlık alanları. Haydi bakalım. Her yer doğal yaşam uyarılarıyla dolu. Burada dikkat edeceğiz yani buna. Önümüze şimdi bir de geyik meyik atlarsa artık zaten ben abi gerçekten bu oyuna, e, ayrı bir tutulurum ya. Ne yazıyor şurada bakalım şimdi. Milyon dolarlık otoyoldayız. Vallahi çözemedim orayı. Önümüzdeki kırk beş mil boyunca bir şeyden bahsediyor ama bayağı bir teknik terim var orada yani, ona yemedi bizimki. O kadar da değil yani.
Hep eksiklik bunlar. Sen solla beni polis bey. Heh, ne oldu lan şimdi? Solladın mı? Geldi mi? At kafası seni. Adamı hasta ediyorsunuz lan. Alman yolunda ayrı, İspanyol yolunda ayrı gelmiş, bir de Amerika'da bulmuş bizi. Sizin şerefinizi yerim ben, beni delirtmeyin. Evet beyler, yollar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Mod yok, bir şey yok abi, tamamen S C S'nin bizlere sunmuş olduğu bir e, görsel zenginlik yani şu yol. Mükemmel bir detaylandırma. Gerçekten her şey çok güzel oyunun. Ama burası ayrı bir mükemmel yani. Onu çok açık ve net söyleyebilirim size. Gerçekten çok güzel ya. Niye boğuldun la sen? Mübarek yola bakar mısın ya? Dön Allah dön, dön Allah dön. Sen ne güzel bir şeysin ya. Motoru çok da devirli kullanmanın alemi yok burada zaten yani. Mıy mıy gidiyoruz yani. Yol belli. Oğlum o tepeden öyle inilir mi? Güzel kardeşim benim, o tepeden öyle inilir mi? Ya aslan parçası. Böyle bir dokuzuncu vitese takacağım ama bakalım. Bu muymuş be? Vay arkadaş. Ama abi boşuna dememişler yani milyon dolarlık otoyol diye. Gerçekten şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar yani? Ya doğa gezisi yapıyorsun ya burada, tırmık sürmüyorsun yani. Buradaki adamlar çok şanslı ya. Her açıdan çok şanslılar yani. Sosyal haklarını vesairelerini, geçim sıkıntısızlıklarını geçtim. Yani adamlar doğal olarak da koruyorlar abi yaşadıkları bölgeleri. Yani gerçekten hani akıllılar abi. Yani şimdi kim ne derse desin adamlar akıllı yani. Çünkü adam hiçbir parayla şu doğayı satın alamayacağını biliyor bir gün içine ettikten sonra. O yüzden de adam doğasını katletmiyor abi bak. Yani ne kadar güzel bir şey bu. Ne kadar güzel bir şey bu. Adam otoyol yapıyor ama al. Bak her şey duruyor yerli yerinde. Bizde bir yol yapılıyor abi. Yolun yirmi kilometre kare alanında ne varsa içine ediyorlar, bırakıyorlar. Yani böyle yol yapılmaz. Yol böyle yapılır bak. Yol böyle yapılır abi. Her şey duruyor yani. Her şey duruyor. Ne gerek var her altı öldürmenin, gebertmenin yani, değil mi? Bak herifler yapmışlar burada. Bu yol değil mi yani? Bizdekiler mi yol yani? Ama işte yani boşuna konuşmayalım yani. Konuşuruz, konuşuruz, anca konuşuruz yani. Başka da bir şey yapmayız yani.
Daha bu yolun nereleri var yani, ilerileri. Buralar hiçbir şey yani. O yüzden daha bu giriş olarak göstermiş olayım size. Daha ilerisi şenlik yolun yani. Yol çok güzel ya. Yol gerçekten çok tatlı. Vay arkadaş, dön Allah dön. Abi şuraya bakar mısınız ya? Lan oğlum burası nedir böyle ya? Abi gerçekten kıskanıyorum ben bu adamları ya. Her açıdan kıskanıyorum yani. Gerçi Avrupa'da bizi kıskanıyor ama olsun yani. Şuranın güzelliğe bakar mısınız abi ya? Pardon kardeş, kusura bakmayın, o tabela için beni affedin. Sırf video çekeceğiz diye oldu hepsi yani. Yapacak bir şey yok abi. Dışarıdan çok alışık değil elimiz yani. Zaten orası belli. Sanat eseri ya şurası. Yani beyler şimdi burası sanat eseri değil mi? Burası çok güzel bir yer değil mi sizce de? Yorumlarda belirtirseniz bana bunu çok memnun olurum. Burası hani tamam E T S daha çok tutuluyor bizim memlekette de abi. E T S'de şöyle bir tane manzara yok ya. Yeni D L C'de bile yok yani. Adamlar yani düşün. dört yıl sonra çıkmış şu oyun E T S'den. dört yılda nasıl teknoloji ilerlemiş yani. Neler eklemişler adamlar. Neler yapmışlar yani. Görüyorsun hani bunu. Böyle de görünce açıkçası elini süresin gelmiyor başka bir şeye sonrasında. Yol görmüş olduğunuz gibi böyle zikzak çize çize ilerliyor. Gerçekten çok tatlı. Yani burada şöyle kendi tırınızı modifiye edip benim yapmış olduğum gibi doya doya oynamak gibisi yok yani. Sakin ol Mike. Yalnız tırımız da dehşet bir şey. Yerinde durmuyor makine ya. Vallahi yerinde durmuyor makine. Durduramıyorum yani. Zapt edemiyorum makineyi. Biz seni sollarız biraderim. Haberin olsun. Şöyle biraz yavaşlayalım da. Dönerken fazla artistik yapmayalım. Sollayacağız derken üstümüze toprak atmasınlar yani bizim. Ama artık ben seni sollarım yani. Bizim de elimiz alıştı çünkü yani. Çok güzel be. Çok güzel değil mi be?
Şuraya bakar mısın abi? Adam dağın içini oymuş. Taşları maçları duruyor daha dağın. Şuna baksana abi. Daha taşı toprağı duruyor. Ana. Vallahi beyler. Gelin A T S oynayak ya. Bir şey değil yani. Vallahi A T S oynayak yani. Geçen bir arkadaş yorumlarda yazdı. Abi işte Kenworth modu gelmiş V dokuz yüz E T S ikiye diye yorumlarda. E güzel kardeşim, zaten A T S oynuyoruz biz. Ne yapayım E T S'de oynayıp ben onu? Tırın orijinali var burada, orijinal oyunun videosunu çekiyoruz. Gel burada izleyiver. Bana o modu çeker misin diyor. <laughs> Kardeş orijinalini çekiyoruz biz burada. Gelsene buraya, daha iyisi bu. Bazen böyle değişik istekler geliyor ya. Seni ben bir sollayıvereyim mi? Çok güzelsin be. Sen niye duruyorsun biraderim böyle? Allah Allah. Yeni bir seyir noktası keşfetmişiz. Peki o seyir noktası buranın muhtemelen çıkışındadır ya. Her zaman öyle olur ya. Şimdi ben böyle dedim ya. Mümkün değil yani. Denk gelmeyiz ona. Mümkün değil. Gelsek de gelmeyiz bu saatten sonra. Bakın söylüyorum yani. Aha bulduk lan. Vallahi bulduk. Dörtlülerimi koyuyorum valla. Yakışır bize bir seyir noktası yani. Şimdi yoldan çektik değil mi arkamızı? Çekmişiz abi. Şöyle bir motorumuzu bir durdurak. Şimdi burası neymiş acaba? Tarihi Colorado maden alanı diyor. Colorado'nun tarihi bir maden alanıymış burası. Hadi izleyelim bakalım ya beraber. Milyon dolarlık otoyol. Evet, girişi böyle yapmış olalım arkadaşlar. Zaten otoyol belli. Yani artık gele gele gördük her tarafını. Neden milyon dolarlık olduğu da zaten aşikar. Adamlar sanat eseri yapmışlar yani, otoyol değil. Mükemmel ya. Diyecek bir şey yok yani. Yolun yapıldığı yer, şuradaki manzara. Ha, ne diyebilirim ki yani. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bu videoyu böyle bitireceğim çünkü ben. Gerçekten e, A T S'deki karakteristik yollardan bir tanesi bu yol bu arada. Durango'dan yola çıktığınız zaman yukarıya doğru hareket ettiğinizde kuzey yönüne zaten bu otoyola bağlanıyorsunuz. Zaten öyle bir zikzaklı otoyol ki anlamamanız mümkün değil yani hangi yol olduğunu. Ee, ama gördünüz zaten yolun güzelliğini. Bu yolda hepinizin gerçekten e, en azından bir seferlikte olsa e, bir makine kullanmanızı dilerim.
Dediğim gibi umarım keyif almışsınızdır. Bu makinemizde e, elimizden geldiğince bir şeyler anlatmaya, göstermeye çalıştık sizlere. Umarım e, beğenmişsinizdir. Çıkmadan önce beğenilerinizi atıp kanala da henüz abone değilseniz abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın.